Ve ondan bir müddet sonra gözlerinden yaralandı. GATA'ya getirdiler. Ve GATA'da kendisiyle komutanımız bir görüşme yaptı. Ve kendisine hadi kırsala deyince de emriniz olur komutanım dedi. Bana bunu anlatınca telefon var mı komutanım dedim. Hemen bağlayalım dedi. Ve ben de telefonla kendisini aradım. Yarın da inşallah ziyaretine gideceğim. Ve muhabbetimizi yaptık. Bak dedim, şu anda komutanım yanımda, seni kırsalda bekliyor dedim. Emri olur dedi. İşte şehadete iman, şehadete koşmak budur. Çanakkale'de 7 düvele karşı koyan inanç işte budur. Tüm yokluğa, sıkıntılara rağmen Kurtuluş Savaşımızı zaferle taçlandıran sarsılmaz irade ve bunlar kalkıp da şu anda kabinemizin Milli Savunma Bakanı'na bu şekilde saldırabilme edepsizliğini yapmışlardır. Ve bunlara gerekli dersi tabii ki yargıda vermek durumundayız. Vereceğiz de. Çünkü bunlar ancak o dilden anlarlar. Önce tazminat, sonra ceza. Bu ülkede 40 yıla yakın, 40 yılı aşkın kalkıp da silahlı kuvvetlerimizde görev yapmış, şu anda da Milli Savunma Bakanlığı yapan bir kabine mensubu arkadaşımıza bu şekilde saldırma hakkına bunlar sahip değil. Gerek komisyonlardaki gerekse genel kuruldaki bütçe görüşmelerinde şu hakikati bir kez daha görme imkanı elde ettik. Meclisteki ana muhalefet koltuğu münhal durumdadır. Böyle bir ana muhalefet olmaz. Bunların o edep, adaptan yoksun kavgacı ruhuyla muhalefet olmaz. Ve oradaki kullandıkları ifadeler, Cumhurbaşkanından başbakanına, bakanlarımıza kadar kullandıkları ifadeler gerçekten yenilir yutulur değil. Aynı ifadelerle bunlara cevap vermek zaten bizim haddimize değil.
Türkiye'nin son 16 yılda mesafe alamadığı, üstesinden bir türlü gelemediği en büyük sorunu nedir biliyor musunuz? İşini doğru düzgün yapan bir ana muhalefet partisine sahip olamamaktır. Hele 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 Milli Savunma Bakanımıza yapılan hakaretler yenilir, yutulur hakaretler değildir. Bu edep yoksunu kişilerden ne yazık ki ana muhalefetin orada genel başkan yardımcısı var veya sıfatı nedir onu da doğru dürüst bilmiyorum. Bilmeme de gerek yok zaten. Bu adamlarla düşünebiliyor musunuz? Ana muhalefet politika yapıyor. Varamazsınız bir yere. Bunlar dersine çalışmayan, ev ödevini hiç yapmayan, yalan yanlış rakamlarla günü savuşturmanın gayretinde bir ana muhalefet. Son 16 yılın Türkiye'de gerçeği budur. Ama milletimize bunu anlatmamız gerekiyor. Onun için de gerek milletvekillerimiz, gerek tüm teşkilatlarımız bunu milletimize iyi anlatmalı. İyi anlatmalı ki milletimiz bu gerçekleri görsün, bilsin. 31 Mart'ta da bunlara demokratik dersi sandıklarda en güzel şekilde versin. Bunlar yeri gelir terör örgütüyle el ele kol kola yürürler. Yeri gelir onların diliyle konuşurlar. Yeri gelir bu vatana, bu millete onların ağzıyla saldırırlar ve onları savunurlar. Yeri gelir teröristlerin ileri gelenlerini bakarsınız cezaevlerinde de gidip ziyaret ederler. Niye? Bunların böyle bir hassasiyeti yok. Tüm enerjisini, tüm mesaisini, eline geçen her fırsatı, şiddeti, sokak terörünü ve bölücü yandaşlarını aklamak için kullanan bir ana muhalefet partisi, ülkemizin ve demokrasimizin gelişmesinin önündeki en büyük engeldir. Ana muhalefetin maalesef bugün başındaki zatın bu köprüde şehit edilen 34 vatandaşımızın değil de onları alçakça şehit eden katillerin yanında saf tuttuğunu görüyoruz.
Hale bak ya. Hale bak. Çıkıyor da ne konuşuyor? Söylediği şeye bak. Tek tip elbiseyle ilgili onların diyor yakınları yok mu? Onlar diyor işte onlar o halde gördükleri zaman ne yapacaklar? Üzülmeyecekler mi? Şöyle olmayacak mı? Böyle olmayacak mı? Ya sen ne cins adamsın be? Sen benim 251 şehidimin yakınlarını düşünmüyorsun. Sen benim 2193 gazimin yakınlarını düşünmüyorsun. Onların acaba yakınları, evlatları, kardeşleri şehit olduğu zaman ne yaptılar, ne yapıyorlar diye bunu soruyor musun? Bunu düşünüyor musun? Yok. Ya niye düşünsün ki? 15 Temmuz gecesi saat 23.17 havalimanına gelip oradan Bakırköy'deki belediye başkanına gidip onun evinde istirahate çekilip oradan kahvesiyle beraber televizyondaki darbeyi seyreden bir adamdan başka ne bekleyebilirsiniz? Ve utanmadan bir de şunu söylüyor. Cumhurbaşkanı diyor bana haber verseydi ben onu beklerdim. Oh oh oh. Ben haberi verdim. Ben haberi tüm milletime verdim. Ve biz telefonlarla haberi verdiğimizde on binler, yüz binler meydanlara yürüdü. Ve İstanbul Atatürk Havalimanı'na indiğim zaman evet elhamdülillah on binler oradaydı. Ama sen öyle bir tipsin ki geliyorsun orada o on binleri görüyorsun, onların arasında tankların sorumlularıyla görüşmeler yapıyor senin ekibin, heyetin, anlaşıyorsun ve oradan kaçıp Bakırköy'e gidiyorsun. Bu karakter meselesi, karakter. Bu cibiliyet meselesi, cibiliyet. Bir de kalkıp bir başka yalan söylüyorsun. Nedir o? Darbe olsa ilk defa bunun karşısına ben dikilirim diyorsun. Sevsinler seni. Neyi dikiliyorsun ya? Neyi dikiliyorsun? Sen de böyle bir karakter, böyle bir cibiliyet yok ki. Nerede bunu yaptın? İşte her şey ortada. İspat ortada. Kaçtın gittin.